İşte büyük usta. Hayatını milletine adayan millet hizmetkarı AK Parti Genel Başkanı Başbakanı.
Programlarla dolu dolu bir gün geçirdik. İnşallah iki bin on iki yılının sonunda farklı bir Erciyes bulacaksınız. Bu bakımdan Büyükşehir Belediye Başkanımızı tüm emeği geçen mimarından mühendisine kadar tüm arkadaşlarımızı tebrik ediyorum, kutluyorum. Yaklaşık üç yüz milyon avroya mal olacak bir yatırım. İnşallah turizmde etkin bir merkez haline Kayseri gelecek. Kış turizmiyle, Kapadokya'yla, Selçuklu, Osmanlı bütün eserlerin bulunduğu zengin, dolu dolu bir şehrimiz Kayseri dünyada daha fark edilir bir hale gelecek. Mal olacak şehir hastanesinin temeli. Şimdi arzumuz, isteğimiz ne biliyor musunuz? Kayseri aslana dönüyor. Kayseri yeniden tarihine dönüyor. Bir ilim merkezi, bilim merkezi oluyor. Bunun için önemli. Ve okullarımızı açtık bugün ayrıca. Mal olacak olan yeni bir hattın, Talas hattını, üniversite Talas hattını temelini de attık. Ama biz denizi Kayseri'ye getirdik. Biliyorsunuz Yamula Barajı'nı bitirdik. Şu anda üç milyar metreküp su var. Kardeşlerim, bakınız ne söz verdiysek yerine getirdik. Bundan sonra da ne söz veriyorsak bilesiniz ki yerine getireceğiz. Çünkü ne aldatan olacağız, ne aldanan olacağız. Ben gösterdiğiniz bu ilgiye, bu alakaya şahsım, bakan arkadaşlarım, milletvekili arkadaşlarım adına, valim, belediye başkanı arkadaşlarım adına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz size efendi olmayacağız. Biz size hizmetkar olacağız. Biz sizi Allah için çok seviyoruz. Size güveniyoruz. Size inanıyoruz. Siz de bize güvenin. İnanın. Size mahcup olmayacağız. Sizi seviyoruz. Hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz.
Değerli hemşehrilerimiz, çok teşekkür ediyoruz. Sizinle birlikte yürümekten gurur duyuyoruz.